Değerli arkadaşlar, bugün köyümüzün yaylasındayız. Çay arasının üst tarafında olan bir yayla burası. Dağlarda hep kar var. Dereler çağlamaya başlamış. Seslerden de anlıyorsunuz zaten. Köy içerisinde herhangi bir yerlerde zarar var mı? Onlara bakıyoruz. Çünkü dereler taşma aşamasında, yani taştığı için bayağı bir zararlar vermiş diye duyduk. Onları incelemeye geldik. Dere kenarında olan kepçeyle yaptırılmış duvarlar var. Onlar yıkılmış. Bakıyoruz. Bayağı bir hasarlar oluşmuş ama Aralık ayının ortalarına geldik. Gördüğünüz gibi normal şartlarda buralarda da hep kar olması gerekiyor. Yani girilemeyecek şekilde. Ama hava oldukça güneşli ve güzel. Aynen, sanki deniz kenarında gibiyiz yani. Gördüğünüz gibi buralarda yıkılmış evin kenarında olan duvarlar. Size şimdi bir yer daha göstereceğim. Oraya da oldukça büyük bir zarar vermiş. Gördüğünüz gibi burası da zarar görmüş ama asıl zararı şuradan dolayı görmüş. Bakın, şu karşıda gördüğünüz yer normalde yol burası. Fakat yukarıdan derenin bu tarafa doğru yönelmesi neticesinde ortayı komple yarmış. Buranın tekrar kepçeyle doldurulup düzeltilmesi gerekiyor. Suyu tekrar köyler eski yerine döndürmüşler ama bu arada yol mahvolmuş tabii. Ara ara karlar da mevcut. Gördüğünüz gibi evlerin kenarları hep kar olmuş ama çok fazla değil. Dediğim gibi normalde bu aylarda burada çok daha fazla kar olması gerekiyordu. Ben fotoğrafını çektim ama size çok enteresan ağaçlar var. Onları da göstermek istiyorum. Gördüğünüz gibi dağların tepeleri hep kar.
Yazın geldiğimizde burası oldukça yeşillikti. Çünkü ağaçların yaprakları vardı. Ağaçların yaprakları şu anda döküldüğü için bakın şu ağaç oldukça eski bir ağaç. Gövdesinden de bunu anlayabilirsiniz. Çok daha enteresan ağaçlar var. Görüyor musunuz? Ağaçların yaprakları olmadığı için çok açık gözüküyor her yer. Normalde buraları, bu alt maldan dediğimiz bahçeleri görme imkanı yoktu. Şimdi hepsi açılmış vaziyette. Bakın yukarıdaki karları görüyor musunuz? Şu ilerlerde bir tane ev var. Onun alt tarafından su geçtiği için ev yıkılmamış ama kaymış toprakla beraber kaymış aşağıya doğru. Arkadaşlar şu ağacı da size göstermek istiyorum. Bu da çok eski bir ağaç. Ondan sonra bitireceğiz şimdilik. Ara vereceğiz. Görüyor musunuz? Gövdesine bakın. Şöyle yaklaştırayım. Yıllara meydan okuyan bir ağaç. Sağlıcakla kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.